Burada Silifke'nin sivil toplum örgütleri, oda başkanlarımız, muhtarlar derneği başkanlarımızla beraber Salı günü bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin 29 Ekim 100. yılda 100 il, 1000 ilçe müjdesiyle büyük bir sevinç yaşadık. Biz daha önce de bu çalıştığımız platformu, Silifke'nin il olma platformu burada hep birlikte Torosların yörükleriyle beraber, biliyorsunuz Mersin'in Silifke ilçesi yörük bir memlekettir. Yörükleriyle beraber deve eşliğinde çalgıyla, çengiyle bunun kutlamasını yaptık. İnşallah Silifke'mizde il olan hakkını biliyorsunuz 1933 yılında daha önce ilçe olarak il olan hakkımızı geri istiyoruz. Silifke neden hakkımızı geri istiyoruz? Neden il olmalı? Silifke coğrafyasıyla, kültürüyle, sanatıyla, ihracatıyla, tarımıyla her şeyden önce biliyorsunuz dünyanın en büyük güzel bir yerindeyiz. Cennet Cehennem mağarasındayız. Buradan bir yol açalım istedik. Ben bu konuda herkesin desteklerini istiyoruz. Çünkü biz il hakkımızı istiyoruz. Hakkımızı geri istiyoruz. Bunun içinde ismi geçen ilçelerin içinde bence Bütün şeyleri sağlayan tek ilçe Silifke ilçesidir. Coğrafyasıyla Mersin'in en büyük yüzölçümüne haiz bir ilçedir. Yakında komşu ilçelerimiz vardır. Limanımız var, organize sanayimiz var, tarımımız var, doğamız var, kültürümüz var, denizimiz var. Nükleer santralimiz, sınırımızda nükleer santral olan bir ilçemiz var. Ve ayrıca biliyorsunuz Türkiye'nin 82 ilin, 81 ilinde ortalama 40 ilin üzerinde ihracat yapan en büyük ilçeyiz.
1934'te illi ilçeliğe çevrilen Silifke'mizin artık illik hakkının geri verilme zamanı geldi diye düşünüyoruz. 40 ili geçen ihracat rakamlarımız var. Mermerin başkenti, çileğin başkenti, yoğurdun başkenti. Biz artık kabuğumuza sığmıyoruz. Artık il olmak için her türlü şartları yerine getirdik. Limanımızla, organize sanayi bölgemizle, nükleer santrale olan vermiş olduğumuz hizmetlerle artık bizim il hakkımızın geri verilmesini istiyoruz. Biz artık Silifke olarak il izlemek istiyoruz ve şu anda da buradan bütün yetkililere sesleniyoruz. Biz artık her şeyimizle hazırız. Zaten İç Anadolu'ya açılan bir kapıyız. Coğrafik olarak bütün ilçelerin merkeziyiz. En az 5-6 tane ilçe bize bağlı şu andaki konumuyla. Biz artık illik hakkımızı geri istiyoruz.
Silifke Muhtarlar Derneği Başkanıyım. 88 mahallemiz var. 88 muhtarı temsilen buradayız. Silifke'miz sanayi anlamında, tarım anlamında, turizm anlamında ve yayla anlamında il olmayı çoktan hak etmiştir. İl hakkımızın geri verilmesini tüm Silifke olarak, muhtarlarımız olarak istiyoruz.
Ben de alınmış olan hakkımızın geri verilmesini istiyorum. Bu güzel Silifke'mizin İl olarak il olmasını talep ediyorum. Vatandaşlarımız büyüklerimizden bunu talep etmektedir.
Silifke`nin elimizden alınan il hakkının geri iade yapılması için bugün Silifke halkı olarak ilçe başkanlarımız, belediye başkanımız, kaymakamımız olmak üzere il hakkımızı geri istemek amaçlı toplanmış bulunmaktayız. İl hakkımızı geri istiyoruz. Silifke her şeyiyle, doğasıyla, deniziyle, her şeyi güzel bir şekilde il hakkının iade yapılmasını istiyoruz.